Evet arkadaşlar, asma yapraklarımız asmalardan toplanıyor. Kimisi böyle hayma çardak gibi yerlerde, kimisi tele çekilmiş yerlerde toplanıyor, desteleniyor. Sonra da evet hazırlanıp kutulanıyor. Evet arkadaşlar, asmadan toplanıp gelen yapraklar kasalarla geliyor. Evet, gördüğünüz gibi bidonlarımız beşlik petlere buradan koyuyoruz. Evet, kaya tuzu kullanıyoruz. Ve burada da gördüğünüz gibi kutulara koymaya başladık. Yakında hepsini yapacağız ve satışa çıkaracağız. Burada ışığın vurmasıyla kimi yeşil kimi sarı gözüküyor. Hepsi yeşil, taze bunların asma yaprakları. Cesur yöresel ürünler size sürekli kaliteli ürünler uygun fiyata sunuyor. Cesur yöresel ürünler. Evet. Asma yapraklarımız beşik petlere konmuştur. Siz müşterilerimizin siparişlerini beklemektedir. Cesur yöresel ürünler size en güzelini takdim eder. Evet, kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz ihtiyaç duyan sipariş verebilir. Salamura yapmaya devam ediyoruz. Cesur yöresel ürünler.
Evet, yapraklarımız güzel gördüğünüz gibi. Evet, kutuları da konuldu. Siparişlerinizi en güzel şekilde size ulaştıracağız. Teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı günler dileriz.